Yeni bir vlogtan herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Almanya'dayım, Berlin'deyim.
Görlitzer Bahnhof. Ausstieg rechts.
Çok rüzgarsız bir yer bulmak zorunda kaldım. Bugün Kreuzberg'i gezeceğim. Şu anda bir köprünün üzerindeyim. Ve bu köprünün adı Oberbaumbrücke. Size Kreuzberg'den bahsetmek istiyorum. Az çok bileniniz vardır. Ben aslında gündüz burayı hiç dolaşmamıştım. Zaten çok fazla vaktim yok. O yüzden iki üç saatimi burayı dolaşmaya harcayacağım. Öncelikle Klein İstanbul şeklinde geçiyor. Yani Klein küçük demek ve burası küçük İstanbul şeklinde geçiyor aslında. Şehrin en popüler gece kulüpleri var. Dünya trendlerine yön veren bir yer burası. bin dokuz yüz otuzlarda Yahudilerin oturduğu bir yermiş burası. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bayağı bir karışmış. Ve bin dokuz yüz altmış bir yılında duvarın yapımından sonra burası böyle çok getto ve tam böyle sınırda sıkışmış bir halde kalmış. Türklerin Almanya'ya iş için göçmelerinde en ekonomik yerlerden biri olmasından dolayı çok tercih edilmiş ve aslında küçük bir İstanbul'a dönüşmüş. Berlin'e gelen çoğu insan, yani göçmen insanlar da burayı tercih ediyor. Çünkü çok karışık, kendine has alt kültürleri olan bir yer haline gelmiş burası. Her yerde olan Berlin'de bayağı ünlü bir hamburgerci var. O da Burgermeister. Şurada görebiliyorsunuzdur yazısını. Şöyle parmağımla göstereyim. Evet, Burgermeister. E, hatta en yakın arkadaşımla Berlin'deyken biz e, gecenin sonu <laughs> bu Burgermeister'da bitmişti. Çok lezzetli. Herkese öneriyorum kesinlikle. Hazır biraz uzun bir yürüyüş yapıyorken sizinle muhabbet etmeye devam edeyim. Şu ana kadar fark ettiğim şeyler, burası biraz daha böyle karışık bir yer. Sokaklar aşırı renkli, her yerde grafitiler var. İşte bazı bloglarda okuduğum kadarıyla biraz tehlikeli olabiliyormuş burası ama gündüz yine öyle bir durum olacağını çok zannetmiyorum. Daha böyle özgür ve söylenilen gibi işte karışık kültürlü bir yere benziyor şu anda.
Çok tatlı şeyler var. Şu binanın güzelliğine bakar mısınız? Yolda yürüyorsunuz ve şöyle bir şey var. Harika. Saint Thomas Kilisesi. Evet, bugün bugün açık girebiliyormuşuz. Burada yaşayan bir arkadaşımla buluştum ve diyor ki <laughs> eğer Berlin'de kışı geçirebilirsen yazın görüp görebileceğin en güzel şehirlerden biri. Çünkü Berlin'in kışları çok zor, çok soğuk. Herkes evin içinde. Özellikle pandemi döneminde bayağı bir zorlanmış. Saat üç buçukta güneş batıyormuş. Ki o da güneş varsa yani o gün. O yüzden biraz böyle depresif ve zor bir kışı varmış. Ama yazın inanılmaz cıvıl cıvıl festivaller her yer. Kreuzberg'de bir duvara götürüyorum. Şu an Pücklerstraße diye bir yerdeyim. Pücklerstraße diye yazılıyor. Lütfen bana hatırlatın eğer ileride bir yerde yaşamak istersen neresi olsun diye bir soru gelirse Pücklerstraße diyeyim. Aşırı tatlı bir sokak. Buraya bayıldım. Ve tabii ki Adana olmazsa olmazımız ve beytiler, Ali Nazik, yoğurtlu kuzu şiş, kuzu file. Bakıyorum ekmek içi köftenin fiyatı beş buçuk euro. Yani Adana dürüm yedi buçuk euro. Yani biraz pahalı, evet. Yavaş yavaş Kreuzberg'in kalbine doğru yürümeye başlıyoruz. Yine bir Adana. Direkt Turkish Airlines. Artık yavaş yavaş herkes tanıdık gelmeye başladı <laughs> diyebilirim.
Bir second hand vintage store'a geldim. İçeriye baktım ama gerçekten burada fiyatlar aşırı pahalı. Yani mesela Belgrad'da gerçekten çok uygun fiyata şeyler bulmuştum. Burada ciddi anlamda fark var. Kabak çekirdeği. Aa, çiğdem yok mu? Simirne kuru yemişe yakıştıramadım. Karşıya geçebilirsem size göstereceğim. Kreuzberg'e geldiğime en büyük kanıt. Bu Kreuzberg merkezi yazısının tam arkasındaki e, U-Bahn durağı Kottbusser Tor. Bilginiz olsun. Kottbusser Tor'a geldiğiniz anda şöyle dönünce merkezi tabelasına çıkıyorsunuz. Bu arada burada Almancası yazıyor şurada. Arka tarafta da Türkçesi yazıyor. Kreuzberg merkezi yazısının hemen yanında Mustafa Gemüse Kebap var. TripAdvisor'da en yüksek puanı alan burası. Oraya gidip bir döner yiyeceğim.
O da Şahin abi yapsın. Yapacak mı?
<laughs>
Fark etmez.
YouTube fenomeni olursun gel. O da Şahin abi yapsın. Gel, ekmeğin hazır.
Burada tavuk dürüm var. Şöyle tavuk döner. Şu sebzelerden koyacaklar içine. Burada da en sevdiğim sos olan şu en sondaki.
Sos ne olsun?
Sosu mu?
Hı hı.
Ee,
Bak orada sekiz tane sos var. üç tane seçebilirsin.
şu beyaz olan hangisiydi?
Kräuter.
Kräuter sos mu? Tamam, ondan olsun.
Kräuter.
Evet. Şu ikincisi acı mı?
Knoblauch. Sarımsak.
Ee,
Acı, humus, köri, mango, sezam, ballı hardal.
tamam, şu köriden biraz alayım o zaman.
Köri.
Başka bir şey istemiyorum ama.
Tamam.
Şeyden hatta biraz daha alabilirim. Onu bayağı seviyorum ya.
Kräuter mı?
Kräuter. <laughs>
Salata.
Sadece şundan istiyorum.
Bunlardan ister misin?
Yok, teşekkür ederim. Şöyle bir göstereyim. Efsane bir şey oldu. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, burada sebzeli tavuk etli bir kebap veriyorlar. Mustafa Gemis'e yanına karpuz verdiler. <laughs> Bayağı güzel bir şey oldu. Nasıl bitireceğim bilmiyorum. Bugünkü öğünüm bitti. Hayatımda yediğim en iyi şeylerde ilk beşe girer bu arada. Efsane. İnanılmaz. Buraya kesin gelin yani. Kreuzberg vlogumu çok normal isimli, <laughs> çok normal bir kahvecide bitirmeye karar verdim. Sadece tuvaletinin güzelliğini göstermek istiyorum ya. Böyle tatlı bir tuvalet yok. Evet, Kreuzberg vlogumu bu şekilde kapatmak istedim. Bu tatlı kafede. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Keyifli anlar yaşatabilmişimdir size. Şimdilik bir sonraki vlogda görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.